Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 7 Ocak 2021. 1. Bugün itibarıyla Kanada'ya gelişlerde PCR negatif test sonucu istenmesi başladı. Şimdi bu haberi biliyorsunuz, zaten Turkish Voice of Canada'da dinlediniz. Kulaktan kulağa da yayılıyor ama çok önemli bir değişiklik olduğu için bu haberi birinci haber olarak seçtim ve size aktarıyorum. Bu bilgi ilk önce verildiğinde ne denmişti? 72 saatlik bir süre. Ancak Kanada'ya varışınızı hesaba katarsanız varacağınız sürenin öncesindeki 72 saat içinde yapılmış olması gereken bir PCR testiydi, PCR testiydi istenen. Bunu Kanada hükümeti ilk kuralı açıklarken yapmıştı bu açıklamayı. Ama arkasından dün özellikle IATA'nın da, yani bütün uluslararası hava yolları ile birlikte, bütün ajanslar, bütün hava yolları şirketleriyle birlikte yaptıkları açıklamayla altına çizilen çok önemli bir nokta daha oldu. Bu 72 saat sizin Kanada'ya gelişinizi, yani sizi Kanada'ya getirecek olan uçağın kalkış saatinden önceki 72 saat demek. Sizin o test çubuğunun burnunuza havaalanından uçağa bineceğiniz kalkış saatinden 72 saat önce girmiş olması gerekiyor. İşte bu testin sonucunun negatif olması gerekiyor ve bu negatif test sonucuyla birlikte ancak sizi Kanada'ya getirecek herhangi bir uçağa binebileceksiniz. Yoksa uçağa sizi almayacaklar. Bu kadar net. Kimleri almayacaklar? 5 yaş ve üstü. 5 yaş ve üstündeki herkes için bu testin gösterilmesi mecburi olacak. Bu test nerelerde yapılıyor? Bu konuda da yeni bir açıklama var. Kanada hükümeti, ben dünyanın birçok noktası için testlerin yapılacağı yerleri, kurumları açıklayacağım ve böyle bir liste vereceğim size dedi. Ancak bu listeyi hala açıklamadı. Açıklamadığı için de şu anda sizin Kanada'ya gelmek için uçağa bineceğiniz ülkede resmi olarak kabul edilen nerelerde test yapılıyorsa oralarda testlerinizi yaptırabiliyor ve bunun sonucuyla birlikte uçağa binmek için gelebiliyorsunuz. Bir soru daha var. Ya aşı olduysam? Aşı olduysam belki de teste ihtiyacım yok diyebilirsiniz. Yok, bunu da söyleme şansınız yok. Kanada hükümeti ve IATA, yani bütün uluslararası hava yolları, bu Kanada hükümetinin tabii ki kararını uygulayan hava yolları diyorlar ki böyle bir şansınız da yok. Aşı olmak başka bir şeydir. Aşı olsanız dahi siz testi göstermek zorundasınız. Ve tabii ki en önemlisi, bu hiçbir şekilde, bu testin negatif sonucu hiçbir şekilde sizin Kanada'ya indiğinizde geçirmeniz gereken 14 günlük karantina dönemini değiştirmiyor. Kanada'ya gelirken hala ArriveCan uygulamasını doldurmak ve uygulamak zorundasınız. Bu hem telefonunuza indirdiğiniz bir uygulamayla olabiliyor Eğer telefonunuz yoksa ve uygulama indiremiyorsanız da o zaman online olarak bunları yapabiliyorsunuz. ArriveCAN'e bilgilerinizi giriyorsunuz ana şekliyle, arkasından da 14 gün boyunca, Kanada'daki 14 gününüz boyunca güncelliyorsunuz bilgilerinizi. Bu çok sıkı bir şekilde takip ediliyor. Burada bana gelen ilginç sorulardan birine topluca cevap vermek istiyorum. Diyelim ki yurt dışındaydınız, Kanada'ya geliyorsunuz, karantinayı evimde mi geçirmek zorundayım? Karantina planını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu anda Kanada hükümeti diyor ki ben ArriveCAN uygulamasıyla sizden karantina planınızı istiyorum. Bana akıllıca ve tutarlı bir şekilde olabilecek bir plan verin. Bu plan adresinizdir. 14 gün değiştirmeyeceğiniz adrestir. Ve burada hangi koşullarda kalacaksınız? Size ait bir bölge mi olacak? Evin içinde yaşlılar, hastalar ya da hassas durumda olanlar var mı? Size ait bir takım yerler olabilecek mi? Yatak odanız ya da işte tuvaletiniz, banyonuz, bu koşullar nasıl olacak? Çünkü bu soruları siz Kanada'ya girdikten sonra ertesi gün Kanada hükümetinden sağlık yetkililerine gelen ilk telefonda da cevaplamak zorundasınız. Dolayısıyla ArriveCAN'i doldururken bu bilgileri veriyorsunuz. Eğer siz burada mantıklı bir şekilde başka bir yer söylediyseniz, kendi evinizden başka, bunun da kabul edilmemesi için bir sebep yok ama altını çizelim. Akılcı ve tutarlı bir karantina planı olması gerekiyor 14 günlük. Bu arada her şeyde olduğu gibi bunun da Kanada'da iki istisnası hemen açıklandı. Bir tanesi çok sizi ilgilendirir mi bilmiyorum ama bilgi olarak aktarmamış olmak istemedim. Haiti'den ya da Saint-Pierre-et-Miquelon'dan gelecek olan yolcular için Kanada'ya bu testin geçerliliği 21 Ocak'ta başlayacak. 21 Ocak'a kadar istenmeyecek test. Belki sizleri biraz daha ilgilendirecek olan, çünkü hani soğuk kış günlerinde Kanadalıların kaçmak istedikleri o sıcak yerler olan Karayiplerle ilgili bir durum var. Karayipler'den gelecek olanlar için de 72 saat değil 4 günlük bir test kabul edilecek. Sanırım Karayipler'deki şu andaki test durumlarına bakıldı. Oradaki şimdi gitmiş olan Kanadalıların dönüşlerine ve buradaki bir takım şikayetlere de bakıldı ki böyle bir uygulamaya girildi. Karayipler'den gelenler 72 saatlik değil 4 günlük bir testle girebilecekler. Ancak bu uygulama Karayipler'den gelecekler için yalnızca 14 Ocak'a kadar yararlanabilecekleri bir istisna oldu. Hemen buradan testle ilgili başka bir habere geçiyorum. Toronto Pearson Uluslararası Havalimanı ile ilgili Ontario hükümetinin kararı. Toronto Havaalanı'nda Pearson International'da bundan sonra test yapılabilecek. Şöyle ki eğer isterseniz gelmeden önce kayıt yaptırabileceksiniz, uçağa binmeden önce. İsterseniz de uçaktan indikten ve giriş işlemlerinizi yaptıktan sonra bu test noktasına gidebileceksiniz. Tamamen gönüllü olan ve eğer onların istedikleri kriterlere uyuyorsanız yaptırabileceğiniz bir test. Bu testin sonucu 48 saat içinde size ulaştırılacak ve Ontario'daki sağlık yetkili birimleri de sizi takip edecekler sonucu ulaştırdıktan sonra. Ontario Eyalet Başbakanı Doug Ford diyor ki her hafta 60 bin yolcu, uluslararası yolcu iniyor Ontario'ya, Toronto havaalanına. Ben Ontario'yu daha fazla riske atamam. Evet, federal hükümet testi istedi ama o başka bir şeydir. Bunu da ben kendi test şeyim olarak, şansım olarak koyuyorum. Aslında bu da güvenlik anlamında, sağlık güvenliği anlamında fazladan bir katman eklemiş oluyor Ontario'ya geleceklere. Eğer Ontario'da 14 günden fazla kalacaksanız bu testi yaptırabiliyorsunuz. Ve Terminal 1 ve Terminal 3'te olacak bu gönüllü testler ve sizin için elinizi rahatlatacak belki bir haber daha olacak. Ontario'da Toronto Havalimanı'ndaki bu yeni testi sizlere keyifle verdim haber olarak ama arkasında Ontario için oldukça iç kapayıcı haberler var. İşte bugünün önemli başlıklarından biri geliyor. Bugün Ontario'nun ölüm açısından baktığımızda en karanlık günüydü pandeminin başından beri. Bu yüzden de belki eyaletin en yüksek makamındaki doktoru, en yüksek rütbeli doktoru biliyorsunuz Doktor David Williams çok acı başladı konuşmasına. Ah bu ne acı bir gün bizim için diyerek ve çok önemli oldu dedi. Çünkü 3519 yeni vakayla pandeminin başından bu yana tarihe geçmiş oldu bu kayda ve 89 ölüm kayda geçti Covid-19 bağlantılı. Bu da pandeminin başından beri bir günde kayda geçmiş olan en yüksek ölüm ve kayda geçmiş derken de tabii ki içimiz titriyor. Tıpkı Doktor Williams'ın dediği gibi bunlar sadece sayılar değil, kayıtlardaki sayılar değil. Bunlar sevdiklerimiz, bunlar yakınlarımız ve arkadaşlarımız. Dolayısıyla gerçekten çok büyük, çok acı bir gün yaşıyoruz Ontario'da dedi Doktor Williams bugünkü basın toplantısında. Şu anda Ontario'da hastanede 1472 kişi Covid-19 tedavisi görüyor. 363 kişi ise yoğun bakımda. Bu yoğunluk yüzünden, bu tempo yüzünden de şu anda kritik başka ameliyatlar erteleniyorlar Ontario hastanelerinin birçoğunda. Ve buna bağlı olarak tabii iki tane önemli karar alındı. Hemen onları söylüyorum. Birincisi, Ontario'nun genelinde biliyorsunuz Boxing Day ile birlikte lockdown dediğimiz bir kapanma dönemi başlamıştı. Bu kuzey bölgeleri için eyaletindekiler sadece 2 haftalık bir süreçti. Ama güney, Southern Ontario dediğimiz bölge için 23 Ocak'a kadar olan sürecek bir zamandı biliyorsunuz. İşte bu demin verdiğim sayılar yüzünden bu zaman dilimi Kuzey Ontario, Northern Ontario'daki bütün kentler ve bölgeler içinde değiştirildi. Northern Ontario'da, Kuzey Ontario kentleri de 23 Ocak'a kadar lockdown kuralları altında olacaklar. Yani kapalılık kuralları altında olacaklar.
14 gün daha uzatılmış oldu onların dönemleri. Yani bütün Ontario 23 Ocak'a kadar kapalı. Ve şimdi buradan en önemli diğer konuya geçiyoruz. Çocuklar. Çocuklarla ilgili çok önemli yeni sayılar aktarıldı. Pozitif vakalarda, çocuklar arasındaki pozitif vakaların sayılarındaki artış çok gözle görülürdü. Yani istatistikler oradaydı. Bakın, test yapılan çocuklar arasında 12-13 yaşındaki çocuklarda pozitif çıkma oranı %20'ye yükselmiş durumda bugünün rakamlarıyla. Aynı şekilde 13 yaşın altındaki her 5 çocuktan biri de pozitif çıkıyor. Teste götürülen 13 yaşın altındaki her 5 çocuktan biri. Bu rakamlar işte bu sayılara bakınca bir yanda sağlık birimleri, öbür tarafta eğitim birimleri, sağlık kurumları, eğitim kurumları karşılıklı oturup tartışmaya başladılar. Doktor Williams çok güzel söylüyor. Öyle bir noktadayız ki biri diyor ki bu deli misiniz, açın okulları, öbürü diyor ki deli misiniz, kapatın okulları. Ama çok doğru kararı vermek zorundayız. Çok doğru bir dengeyi bulmak zorundayız. Bu kararı çok zor verdik ama okulları, Güney Ontario'daki okulları açılmasını, yani sınıf içi eğitimin başlamasını 2 haftada erteliyoruz dedi. Bu bugün için çok önemli haber. Özellikle çalışan annelerin elleri yüreklerinde bekledikleri bir karardı ve aslında sadece çalışan annelerin değil, yani bu ortamı artık şu noktada birbirimize anlatmaya gerek yok zaten, zorluklarımızı, her şeyi, değil mi? Toparlamak gerekirse kentlerle özellikle aklınızda kalsın istiyorum. Güney Ontario, yani Barrie, Guelph, Hamilton, Kingston, Kitchener, London, Peterborough, St. Catharines, Niagara, Waterloo, Windsor ve elbette Toronto ve Ottawa. Ottawa. Evet, buralarda okullar, ilk ve orta dereceli okullar 2 haftada uzaktan eğitim içinde olacaklar. Sınıf içi eğitimlerine normalde giden çocuklar evlerinden bu eğitimi götürecekler. Ama Doktor Williams'ın söylediği gibi bu kesinlikle bir kapanma değil. Bu sadece bir ertelemedir. Biz okulları bir açacağız, bir açacağız. Gerçekten tam açacağız şeklinde söyledi ve bunun sağlık birimleriyle eğitim birimleri arasında çok büyük bir tartışmanın sonucunda da bu karara vardıklarını, ama doğrusunun 1-2 haftada sağlık birimleri belli ki bastırmış. Burada önde görünen de o zaten. Sağlık tarafı 1-2 hafta daha kapalı tutmak zorundasınız. Bizim elimiz çok zora girdi. Hastanelerde gereken hizmetleri de veremeyecek duruma geliyoruz. Kapatın dediği için eğitim tarafı da artık bu kararı almak zorunda kaldı. Yalnız burada Kuzey Ontario ile ilgili aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Kuzey Ontario bölgesindeki çocuklar eğer okul içi eğitimi seçtilerse onlar pazartesi günü, yani 11 Ocak'ta okullarına gidebilecekler. Karıştırmayın, liseler zaten 23'üne kadar, yani 25'inde yeniden okula geçecek şekilde online eğitimdelerdi. O aynı şekilde devam ediyor. Şimdi Ontario'da bugüne kadar 72.630 doz aşı yapıldı. Bunu da vermek istedim çünkü aşı ile ilgili bir ara size anlatmak istediğim dünyada birbirine giren bir takım bilgiler de vardı. Onlardan mesela 41 yaşında Portekizli bir hemşire tam yeni yılın ilk gününde 1 Ocak'ta aşı yapıldıktan, Covid aşısını olduktan tam 48 saat sonra hayatını kaybetmişti. Çok büyük tartışmalar döndü. Aşıyla olan bağlantısı tabii ki ölümün ortaya konmak zorundaydı. İşte bu ölümle ilgili otopside yeni çıktı ve otopsi dedi ki Portekiz bakanları açıkladılar. Hemşirenin ölümünün aşıyla hiçbir ilişkisi yoktur. Hatta aşı sonrası yaşanabilecek olan kayıtlı komplikasyonların hiçbiri de yaşanmamış ve kayda alınmamıştır. Ancak burada Norveç'te, dünyanın öbür tarafında bir de Norveç'te de şu anda Norveç hükümetinin Covid-19 aşısının ardından gelen 3 ölümü araştırdığını da söylemek istiyorum. Kanada'ya bakarsak aşı ile ilgili güvenlik sorunları çok fazla konuşulmuyor. Çünkü Kanada hükümeti ben zaten kendi güvenliğimi sağlar, kendi testimi yaparım aşılar için demişti. Sadece Pfizer, BioNTech ve Moderna'yı bu zamana kadar onayladı biliyorsunuz. Orada da kendi onayladıkları prosedürlere sıkı sıkıya bağlılar. Ama Kanada'nın da derdi dağıtım. Belki de ihtiyaçtan fazlası olacak kadar aşı ısmarlandı ve geliyor. Ocak sonuna kadar 1,5 milyon doz gelmiş olacak Kanada'ya. Ancak bunun dağıtımı ve uygulanması aynı hızda gitmiyor. Bununla ilgili tartışmaları da başka bir zamanda yeniden sizlere aktaracağım. Şimdi Quebec'e geliyoruz. Quebec'te ayrı bir kapanma fırtınasıyla savruldu aslında. Peki gerçekten neler oluyor? Hemen bilgileri Montreal'den sevgili Banu Onur, Turkish Voice of Canada için anlatıyor. Neler var sende sevgili Banu?
İrepciğim merhaba. Quebec'ten gelişmeler şöyle. Temelde Noel öncesi başlayan kısıtlamalar devam edecek. Essential Business dediğimiz sağlık ve gıda sektöründe faaliyet gösteren iş yerleri açık olacak ve çalışmaya devam edecek. Diğerleri ağırlıklı olarak online çalışacak. Bunun yanı sıra gelen sokağa çıkma yasağı 9 Ocak Cumartesi akşamı 8'de başlayacak ve 4 hafta süreyle devam edecek. Ama bu kısıtlama sadece akşam 8, sabah 5 arası geçerli olacak. Okullar ne durumda? Anaokulları açık. İlkokullar zaten planlandığı gibi 11 Ocak Pazartesi günü fiziksel olarak eğitime başlayacak. Burada küçük bir değişiklik var. İlkokullarda teneffüslerde, koridorlarda maske takma zorunluluğu gelecek. Bir de ilkokulun son iki sınıfı yani 5. ve 6. sınıfta ders saatleri sırasında da derste maske takma zorunluluğu gelecek. Orta ve lise dengi okullara ne olacak diye sorarsan onlar fiziksel eğitime bir hafta gecikmeli olarak başlayacak. Ama zaten online olarak eğitimleri bu hafta içinde başladı.
Bu sokağa çıkma yasağı hepimizi çok heyecanlandırdı. Kolay değil. 20. yüzyılın başından beri Kanada'da uygulanan ilk sokağa çıkma yasağı. Bin bir soru oluştu hepimizin kafasında. Bu sokağa çıkma yasağının süresi ne olacak? Hepimiz evde kapalı mı kalacağız? Her yer kapalı mı olacak? Sonuçta bugün Halk Güvenliği Bakanı Genevieve Guilbault tüm sorularımıza açıklık getirdi. Sokağa çıkma yasağının temel amacı evlerde bir araya gelinmesine son vermek. Yani evlerde partileri yasaklamak. Tabii bu durumda kurunun yanında yaş da yanıyor. Çünkü evlerde partilerin engellenmesi amacıyla geliştirilen ceza, akşamları münferit olarak koşuya çıkan, spora çıkan, yürüyüşe çıkan kişilere de evde kalma zorunluluğu getiriyor. Peki kurallara uyulmadığı takdirde ne olacak? Bununla birlikte kurallara uyulmadığı takdirde kişi başı 1000 ila 6000 dolar arasında ceza gelecek. Bu uygulamanın kontrolü de Quebec'te polis gücünde. Peki evsizlere ne olacak diye soruldu bugün. Halk Güvenliği Bakanı Genevieve Guilbault, amacımız evsizlere ceza vermek değil, amacımız onlara destek olmak, onları barınaklara yerleştirmek diye yanıtladı. Bir soru da evcil hayvanlarla ilgili geldi. Peki evcil hayvanlar akşam 8'den sonra dışarıya çıkmak zorunda kalırsa ne olacak? Bu durumda köpeği olan kişilere evlerinin 1 kilometre çapında dolaşma izni verildi. Peki Quebec'te vakalar ne durumda? Bugüne kadar Quebec'te 218 bin vaka görüldü. Bunun 8562'si maalesef ölümle sonuçlandı. Halen günde ortalama 2500 yeni vaka gözüküyor ve bu da Kanada ortalamasının %25'ini oluşturuyor. Bugüne kadar Quebec'te 50 bin kişiye de COVID-19 aşısı yapıldı. Quebec'ten haberler şimdilik bu kadar İrep'cim. Sana sağlıklı günler diliyorum.
Biz Kanada'da aşılarla, yeni uygulamalarla, kapanmalarla uğraşıp duralım. Komşuda bambaşka şeyler oluyor. Elbette takip ediyorsunuz. Çok üzülerek söylemek istiyorum ama söylemezsem içimde kalacak. Dün muhteşem bir yayın hazırlamıştım sizler için. Gerçekten Washington'dan sıcağı sıcağına yaşananları aktardığımız, bununla birlikte çok ayrı iki değerli röportajı daha yaptığım bir gündü. Ama teknik bir sorun yüzünden seslerin hepsi yok oldu ve o güzelim röportajları sıcağı sıcağına Washington'ı size yaşattığım o anları iletemedim. Diyorum size destekleyin de teknik altyapımız güçlensin, böyle sıkıntılar yaşamayalım. Haber çok zorlu, çok pahalı, çok emek isteyen bir yolculuk. Yanımda olun diye boşuna demiyorum. Neyse, bugün yeni bir gün ama bugün size zaten yaşananları Amerika'da bildiğiniz için başka bir boyutuyla aktarmak istiyorum. Orada olanlar gerçekten neler hissediyorlar? Bize hislerini Türkçe anlatabilecek olan konuklarımızla birlikte olacağız bu yüzden.
Ve işte karşımda Handan Sert. Sevgili Handan, biz komşuda olanları, sen de komşu kent Washington DC'de olanları New York'tan hangi duygularla izledin önce?
Merhaba İrep'ciğim. Dün çok endişeli bir gün geçirdik. Televizyondan yayınlanan görüntüler gerçekten çok rahatsız ediciydi ve hepimiz için inanılmaz derecede şaşırtıcı olaylardı. Hiçbirimiz bu seçim sonrası konuşmalar, itirazlar biliyorsun bir süredir devam etmekteydi. Yani bunların hiçbiri sürpriz değildi. Ancak dün öğlen Trump'ın konuşmasından sonra olaylar gerçekten biraz çığırından çıktı Washington'da. Herkes gibi çoğumuz inanamadık ne olup ne bittiğini açıkçası. Yani gördüğümüz görüntüler gerçek mi değil mi? Neler oluyor ve en korkuncu da bu, o kadar uzun bir süre boyunca hiçbir şekilde polis veya göstericileri dağıtan hiçbir güvenlik ekibinin olmaması ortada hepimizi çok şaşırttı.
Hepimiz derken bunu gerçekten Amerika'ya yayarak söyleyebiliyorsun değil mi?
Ve yani hepimiz
Sadece çünkü ben Washington'da yaşayan arkadaşlarımla da konuştum ama komşu duygusuyla bu hani komşulukta New York'tan senden özellikle birazcık duygularını da bildiğim için almak istedim. Bütün Amerika oraya kilitlendi. Sabaha kadar, sabaha karşı 5'e kadar yayınlar devam etti durmadan, değil mi?
kesinlikle yani evet. Ben televizyonu saat 2.30'dan itibaren tamamen kilitlendim ve başka bir daha hiçbir şey yapamadım bütün gün boyunca. Ve inanılmazdı. Yani inanılmaz, ne olup ne bittiğini anlamaya çalıştık bir süre hepimiz. Yani değişik kanallardan farklı haberler gelmeye başladı. İşte insanların güvende olduğu ama bunun yanında birisinin vurulduğunu öğrendik.
Dediğiniz anda başka bir endişe başladı. Çünkü bunlar orada alışkın olmadığınız duygulardı.
Başka bir endişe, evet.
Gerçi hani siyah yaşamlar değerlidir zamanında da böyle bir haleti ruhiye ortaya çıkmıştı.
Evet.
Amerika gerçekten halkıyla işte televizyonlara ve sokağa kilitlenmişti. Ama dünkü başka bir seviyedeydi ve sen mesela nasıl bir grup içerisinde bunun Washington DC'de patladığını hissettin? Aynısı senin mahallende de olabilir diye hissettin mi?
İrep'ciğim çok güzel, çok güzel bir soru. Yani ben o an şeyi düşündüm. Yani ben New York'ta yaşadığım için biraz kendimi şanslı hissediyorum açıkçası. Yani buranın yapısı biraz daha farklı. Ve bu tarz yani veya bu grupları çok sık görmüyoruz önümüzde açıkçası New York'ta. Ama ben şeyi fark ettim. Yani eğer New York'un dışına çıkarsam yani bu gruplar Amerika'ya yayılmış durumda ve bunun ne kadar yani aslında korkutucu bir yanı var bizim gibi Amerika'da yaşayan bütün yabancılar için.
Handan, çok ilginç bir şey söyledin.
Yani
New York'ta kendimi güvende hissediyorum dedin. Oysa mesela hani suç analizlerine vesaire baktığımızda Amerika'nın en önemli merkezlerinden biri New York, <chuckles> çetelerinden işte farklı gruplarına kadar her şeyiyle ve sen orada güvende hissedebildin. Bu bana toplumun ne kadar bölünmüş olduğunu hissettiriyor. Onu bana anlatabilir misin? Nasıl o hani beyaz gruplar ya da hangi gruplar bu karmaşayı aslında beklenenden farklı ortaya çıkarttılar? Sen nasıl oldu da New York'ta kendimi daha güvende hissedebiliyorum diyorsun?
İrepçim, gerçekten bu çok karmaşık bir konu ve doğru kelimeleri kullanmak istiyorum ama New York'ta bizim çok karmaşık bir toplumu da yaşıyoruz. Yani bir sürü etnik grup, bir sürü farklı dinler, farklı ülkelerden insanlar gerçekten iç içe ve bir arada yaşıyorlar. Ve kültürel olarak, tarihi olarak çok iç içe geçmiş ve bu farklılığı, bu diversity kabullenmiş bir grup New York. Anlatabiliyor muyum? Ama New York'un dışına çıktığın zaman bu daha farklı ve dünkü görüntülerdeki insanlar benim normalde her gün karşı karşıya geldiğim insanlar değil ama şeyi düşündüm, yani Amerika'nın başka bir yerine gittiğim zaman yani bu insanlarla karşılaşma duygusu gerçekten çok rahatsız edici ve gerçekten çok farklı bir boyuta taşıyor.
Hı hı.
Amerika'da yaşamak ne anlama geliyor?
Beyaz Amerikalı arkadaşlarınla konuştuğunda nasıl bir yorum getirdiler dün? Sen mesleğin gereği de bir yığın grupla iç içesin.
Çok
Hani burada evet bir sınıflandırma yaptık ama hani beyaz Amerikalı var, uluslararası var. Senin gibi hani göçmenlerden oluşan, dünyanın her tarafından göçmenlerle oluşan çok yoğun bir network'ün, bir ağın içinde yaşıyorsun sosyal anlamda da. Buradaki o tepkileri merak ediyorum. Ne diyordu arkadaşların?
Gerçekten herkes şaşkınlık içerisindeydi İrepçim. Yani herkes şeyi söylüyor, ya bakın çocuklarımızla ailemizi karşımıza aldık ve anlattık. Bakın korkacak bir şey yok. Bunlar bazı olaylar. Yani herkes bir anda sistemin ne kadar aslında kırılgan olduğunun farkına vardı burada. Yani bu her zaman bizim kabul ettiğimiz ve ne kadar sağlam ve bozulmayan bir düzen, güven üzerine kurulu bir düzenden bahsediyoruz. Demokrasi diye adlandırıyoruz bunu. Ama ilk defa bunun aslında ne kadar kırılgan, ne kadar hassas bir denge olduğunu gördük. Ve benim burada yaşadığım 17 senede ve çoğu insan izlediğim haber kanallarında herkes biz hayatımız boyunca ilk defa böyle bir olayla karşılaştık dediler. Benim duyduğum bütün kanallarda. Yani insanlar kişisel olarak yani inanamamazlık, yani bu olayların bu boyuta gelmesini kabullenememek durumunda.
Hı hı.
Yani herkes daha yeni yeni biraz olayları hazmediyor. Biraz daha nasıl diyeyim sana hazmediyor, daha tepkiler devam ediyor açıkçası. Yani daha hiçbirimiz tam olarak olayı anlamış değiliz aslında, onu da söyleyeyim.
Peki genel kanın ne? Senin de hissettiğin ama duygusal olarak söylüyorum. Hani siyasi ya da sosyolojik bakmanı istemiyorum. Tamamen duyguların da var. Bak şu anda bu korkunun, bu tehdidin devam edeceğini mi düşünüyorsun? Yoksa güvendiğin bir takım kurumlar vesaireler var ve bu evet sakinleşir, biz yolumuzu buluruz mu gibi hissediyorsun Amerika'da?
İrepçim çok uygun bir soru. Yani ben açıkçası belli bir noktada korkuyu hissediyorum. Yani kendi yaşadığım şehirde olmasa bile yani bu beyaz ırkçı grupların yaygınlığı ve artık saklanma veya kendilerini geride tutma, geri planda tutmak gibi bir korkuların olmaması açıkçası beni çok endişelendiriyor. Ama aynı zamanda buna bir sınav olarak da bakıyorum ve ben yani kendime hep bu sınavlar insanları daha iyi yerlere götüreceğine inanmaya çalıştığım için yani bu endişe ve korkunun hayatımı belirlemesine izin vermek istemiyorum tabii ki bir anlamda. Ama yani olaylar ortada. Ne olacağını çok çok net bilemiyoruz bu önümüzdeki haftalardan sonra.
Valla bugün Trump sizin başkan bugün söz verdi.
Yani sosyolojik olarak da bilemiyorum. <chuckles>
Barışçıl bir geçiş yapacağım dedi 20'sinde ama kimse güvenmiyor. Senin duygun da buna güvenmeyi istemek üzerine anladığım kadarıyla.
Önümüzdeki günlerin neler getireceğini çok net bilemiyoruz şu anda. Hepimizin duygusu sistemin tekrar kendi kendini yenileyebilmesi ve bunun hepimiz için aslında bir sınav olması ve bu sınavı geçebileceğimizi ümit ediyorum İrep'ciğim. Ama gerçekten hepimizin endişeleri devam edecek bir süre ve hepimize bazı sorumluluklar düşecek bu konuda.
Ah, ben de gerçekten Kanada'da biz komşuda olanları böyle o sizin yaşadığınız tehdit duygusunu, korku duygusunu birebir hissederek yaşıyoruz. Umarım önümüzdeki günler size de daha huzurlu, daha güvenli günler getirir. Şimdilik geçmiş olsun diliyorum ama önümüzdeki günler için umutlu olalım istiyorum.
Teşekkürler İrep'ciğim.
Ve şunu eklemekte fayda var. Amerika Birleşik Devletleri'nin en azından 20 Ocak'taki devir teslime kadar ki hali hazırdaki başkanı Trump ilk önce Twitter'dan hesabı dondurularak uzaklaştırıldı ama bu kısıtlı bir zaman birimi için dedi. Twitter ilk önce 24 saat verdi. Eğer istediğim, burada rahatsız olduğum tweetleri silmezsen daha da uzatırım, seni bir daha almam diye tehdit etti Amerikan başkanını. Arkasından bugün Facebook ve Instagram Hesapları da başkanlık süresinin sonuna kadar donduruldu. Askıya alındı. Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump sosyal medyayı kendi parmaklarıyla, kendi gönderileriyle, postlarıyla dolduramayacak, kullanamayacak. Facebook ve Instagram tabii ki biliyorsunuz şu anda birlikte işleyen bir kurum. Mark Zuckerberg çok enteresandı açıklaması. Biz şu anda başkana bu hizmetlerimizi kullanmasına izin vermenin riskinin çok büyük olduğunu düşünüyoruz. Bu riske girmek istemiyoruz. Onun için de Facebook ve Instagram hesaplarını blokladık, dondurduk dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşananlar elbette bizleri etkiliyor. Komşumuz o, Kanada'da arkadaşlarımız orada, aileleriniz orada. Dünyanın birçok yerinde olanlardan daha fazla bir içli dışlı hareketimiz var ve bu yüzden yaşananları takip ediyoruz ve bu yüzden Kanada Başbakanı Justin Trudeau da dün attığı, özellikle Twitter hesabından yayınladığı mesajda ne dedi? Biz komşumuzda, en yakın müttefikimizde yaşananları huzursuzluk ve büyük üzüntüyle seyrediyoruz dedi. Ve demokrasiye atıfta bulundu vesaire. Ama işte huzursuzluk ve üzüntü en önemli kelime. Ben de onun için orada arkadaşlarımızla, tanıdıklarımızla, sizin ailelerinizde olanları neler yaşadıklarını, neler hissettiklerini aktarmaya devam edebilmek istiyorum. Bakalım 2021'in haber yolculuğu daha neler getirecek bize.